Bakanlığımızın gayet tabii ki kendi rutin çalışmaları var. <clears throat> Engelli e, e, yaşlı hizmetlerimiz, çocuk hizmetlerimiz ve kadın kuruluşlarımız, özellikle kuruluşu olan e, birimlerimiz. Buralarda ilk elde hemen e, vatandaşlarımızı, sakinlerimizi hızlıca tahliye ederek güvenli bölgelere aldık. Ve akabinde de e, binalarımızın e, sağlamlık durumunu tespit ettikten sonra tekrar vatandaşlarımızı yerleştirmeye başladık. Deprem bölgesindeki kuruluşlarımızdan beş yüz otuz üç yaşlımızı ve bin yüz otuz üç engellimizi hemen tahliye ettik. Daha sonra bunları diğer bölgelere yerleştirdikten sonra çadır ve konteyner kentlerden, yurt ve otellerden iki yüz kırk dokuz yaşlımızı ve sekiz yüz kırk sekiz engelli vatandaşımızı da yine, e, farklı illerdeki kuruluşlarımıza, de, kuruluş bakımına ihtiyacı olduğunu tespit ettiğimiz, e, vatandaşlarımızı yerleştirdik. Bugün itibariyle değerli arkadaşlar, bizim sistemimize kayıtlı bin dokuz yüz on beş refakatsiz çocuğumuz. Bu çocuklardan bin altı yüz kırk dokuzunu ailesine teslim etmişiz. Hastanede hali hazırda takibi yapılan yüz yetmiş dört çocuğumuz, kuruluş bakımına aldığımızda, e, doksan iki çocuğumuz var hali hazırda. Kimliği bilinen bin sekiz yüz otuz yedi, bu bin dokuz yüz on beşten hali hazırda kimliği bilinmeyen yetmiş sekiz çocuğumuz. Bunların da kimliklendirmesi için gerek İçişleri Bakanlığımız gerek Sağlık Bakanlığımız beraber çalışmalarını yapıyoruz. Birliğe ihtiyacımız olan bir dönemde her türlü katkıya kapımız açık, her türlü öneriye kapımız açık ama çocuklar üzerinden bir istismar siyasetinin yürütülmemesi gerektiğini bir kez daha sizin huzurunuzda Osmaniye'de ifade etmek istiyorum. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun arkadaşlar.